Ne işin var burada?
Sana vermem gereken bir şey var.
Neymiş o? Ne işi var bunun sende?
Benim masamda öldü o.
Sarı orada şimdi tam zamanı.
Burası yeri değil.
O adam benim babamı öldürdü. Senin de kardeşini.
Oğlum, her şeyin bir zamanı var. Aptal oğlum.
Bunca yolu bunu vermek için mi geldin?
Önemli olduğunu düşündüm.
Bir kargoya verseydin.
Kaybolur diye korktum.
Çok, çok sağ ol. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok değerliydi benim için.
Bak benim gitmem lazım. Gece uçağım var. Her şey için çok üzgünüm.
Ne zaman uçağın?
Birkaç saat sonra.
Tamam, bekle üstümü değiştirip geliyorum.
Yok hiç gerek yok. Ben...
Hanımefendiye göz kulak olun, hemen dönüyorum ben.
Emredersiniz komutanım.
Tamam, ben söylerim. Misafiriniz gelmiş. Yarın size numuneyi göstermek istiyor.
Hazım. G P S cihazını al. Malı sakladığımız yere git. Oradan bir külçe al. Buluşma yerine getir.
Tamam.
Hazım. Sakın sarının peşine düşeyim falan deme.
Tamam. Tamam.
Bu kadar şeker sağlığın için iyi değil.
Yaşanmaya niyetim yok, merak etme.
Askersin diye hemen ölmek zorunda değilsin.
Askerler ölmez yalnız. Şehit olurlar.
Hastaneye geldiğin ilk gece onun sevgilisi olduğunu anladım. Sana kolyeyi verecektim ama gitmiştin.
Patlamadan hemen önce evlenme teklif etmiştim. Kabul etmişti. Yazın evlenecektik. Fransa'da yaşıyordu. Benim için Türkiye'de yaşamayı kabul etti. İstanbul'da dandik bir sitede bir ev tutacaktık. Dandik mobilyalar da alırdık kesin. Sonra her şeyi güzelleştirecekti. Çiçekler ekerdi. Muhtemelen balkona filan. Köpeğimiz bile olurdu herhalde. Sonra ben giderdim, o sıkılırdı.
Sevdiğin birini kaybetmek çok zor olmalı.
Kaybetmenin her türlüsü zor.
Kendini suçluyorsun. Suçlama. Senin bir kabahatin yok.
Ben hayatına girmeseydim şu an yaşıyor olacaktı.
Sen hayatına girmeseydin hiç aşık olmamış olacaktı. Hep yalnız yaşayacaktı. Hayatında hep senin gibi birisi olmasını isteyecekti.
Bilmiyorum ya.
Ben her saniye böyle ölümle burun burunayken onun ölmesi bana çok haksızlıkmış gibi geliyor.
Haksızlık diye bir şey yok. Ben doktorum. <laughs> Her gün insanların nasıl öldüğünü görsen hayret edersin.
Sağ ol ya, çok içimi rahatlattın.
Ay, çok saçma konuştum ya. Ha. Saat geç oldu, ben gideyim artık.
Ben bırakayım seni.
Yok ya, şuradan bir taksiye atlar giderim ben.
O kadar kaba bir adam değilim.
Bu arada ben Bahar.
Yavuz.
Çolak çok kızacak.
Korkuyorsanız defolup gidin. O adam benim babamı öldürdü. Onun leşine tükürmeden hiçbir yere gitmem.
Bak her şeyi tehlikeye atıyorsun.
Sarı komutan bu gece ölecek. Hazırlan.
Hanımefendi turist galiba.
Misafir diyelim.
Yenge hanım mı?
Kardeşim yoluna bak. Devam et. Hızlı git, sakın durma. Yavaşlama, devam et. Devam et, sakın durma. Oh! Allah kahretsin, yat yere yat! Çabuk! Yere yat, sakın kafanı kaldırma. Çık. Çık, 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 çık.
İyi misin?
İyiyim.
Havaalanı yolundaki eski benzin istasyonunun oraya acil ambulans. Yaralılar var. Yaralanmışsın.
Ne? Hiç fark etmedim ya. Şey sıyırdı galiba.
Tamam tamam. Mermi gibi bir şey yok. Sakin ol. Tamam sakin ol. Sakin ol. Ufak bir şey. Otur. Otur. Ufak bir sıyrık, bir şeyin yok. Sakin ol lütfen.
Hemen bu gece yola çıkacaksın. Çolak bir alışveriş yapacak. Yabancı bir adamdan hem uçak savar füzesi hem de tank savar roketi alacağını öğrendik. Operasyon için yazılı emir geldi. Alışverişin yapılacağı yeri öğrenmemiz lazım. Seni Erbil'de istihbarattan biri karşılayacak. Sana ne yapman gerektiğini söyleyecek.
Emredersiniz komutanım.
Doktor Sinem Erdem. Doktor Sinem Erdem. Dahiliye servisine lütfen.
Efendim?
Üsteğmen Yavuz.
Söyle Yavuz.
Komutanım, saldırıya uğradım.
Nerede?
Misafirimi yolcu etmeye giderken önümü kestiler. Üç kişiydiler. İkisini postaladım, bir tane yaralı var.
İyi misin?
Komutanım, bir de sivil şehidimiz var. Başımız sağ olsun.
Tamam. Hemen geliyorum.
Tamam, şimdi konum gönderiyorum size.
Ben çıkıyorum. Yavuz saldırıya uğramış.
İyi mi komutanım?
Sesi iyi geliyordu. Birileri gelene kadar buradan ayrılma. Sonra gidersin.
Emredersiniz komutanım.
Benim çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun? Nazlı getirmek üzere.
Yavuz saldırıya uğramış. Nazlı'ya söyle. Geleceğim. Hadi.
Böyle bir şey yaşadığın için çok üzgünüm.
Niye yaptılar ki bunu?
Buralarda çok popülerim. Hayranlarım işte.
Gülmem mi lazım şimdi?
Tamam geçti. Hadi seni bir hastaneye götürelim.
Yok, iyiyim ben ya. Bir şeyim yok benim.
Hadi hadi gidelim. Hadi gel. Durumu nasıl?
Hala nabız var ama yarası ağır.
İyi misin?
Kabus gördüm.
Ne gördün?
Görmemem gereken bir şey. Efendim? Tamam hemen geliyorum. Sabah uçağını kaçırmışsın.
Gece uçağına bineceğim.
Tamam. Uğramaya çalışırım. Haberleşiriz.
Efendim anne.
Kızım neredesin sen? Niye gelmedin hastaneye?
Hastanedeyim anne.
Ben niye görmedim? Neresindesin?
Çünkü bizim hastanede değilim, şehir dışındayım. Karabayır'dayım.
O ne demek? Ne işin var orada?
Ya işte acil bir durum oldu, gelmek zorunda kaldım.
Kızım ne diyorsun sen?
Öf, tamam anne, önemli bir şey yok. Zaten gece geleceğim, anlatırım sana gelince.
Allah'ım yarabbim. Gelince konuşacağız seninle.
Tamam. Gel. Nazmi?
Bahar, ne işin var senin burada?
Ben de tam seni arayacaktım. İyi oldu karşılaşmamız.
Ya ben de ismini listede gördüm. Acaba dedim isim benzerliği mi? Ne yapıyorsun burada?
Ya sorma ya. Anlatırım, çok uzun.
İyi hadi gel bir çay içelim.
Hadi.
Vallahi çok geçmiş olsun Bahar, ucuz atlatmışsınız.
Bildiğin gibi değil ya. Hala şoktayım. Neyse boş ver. E, sen ne yapıyorsun burada? Fakültede herkes seni konuşuyordu. Nasıl düştün buraya biraz anlatsana.
Kendi isteğimle.
Nasıl yani?
Fakülteyi bitirince bir sürü teklif geldi aslında. Daha sonra yolum düştü bu tarafa. Amcamın oğlu evleniyordu. Hastaneye varamadan ölen insanları gördüm. Birilerinin o insanlara yardım etmesi lazımdı. İçim el vermedi. Kalayım dedim, kaldım.
Gerçekten mi?
Bu insanların doktorlara ihtiyacı var Bahar. Neyse sen neler yapıyorsun?
Ne yapayım? Aynı işte hastanede takılıyoruz.
Ne zaman dönüyorsun peki?
Gece. Ya gerçekten kendi isteğinle mi kaldın?
Evet dedim ya.
Vallahi inanamıyorum. Sana hayran kaldım.
Ya bunda hayran olacak bir şey yok. Kendimi iyi hissetmek için yapmıyorum bunu. Sadece doğrusu buymuş gibi geliyor. Birilerinin bu insanlarla ilgilenmesi lazım.
Haklısın.
Bazen buraya gelemeyen hastaların yanlarına gidiyorum, civardaki köylere. Evlatları gibi seviyorlar beni, görmen lazım. Hatta benim çıkmam gerek.
Nereye gideceksin?
Ee, Sarıkoçan köyüne gideceğim. Bugün gelmesi gereken bir hastam vardı. Gelmedi, onu merak ediyorum. Bir gidip bakayım.
Ben de seninle gelsem olur mu?
Nasıl yani?
E, geceye kadar buradayım. Yapacak işim de yok. Hem sana yardım ederim, ne diyorsun?
Ha, oralar biraz tehlikeli ama.
Sen bir de İstanbul'u gör.
İyi peki.
Demek dışarı çıktın.
Evet. Fakülteden bir arkadaşım buradaydı. Biliyor musun kendi isteğiyle burada kalmış.
Öyle mi?
Çevre köylere gittik.
Ee?
Yani aslında ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Burada kalsam ne olur?
Nasıl?
Buradaki insanların bana ihtiyacı olduğunu hissettim. Komik mi?
Öyle çocuk oyuncağı değil bu konular. Daha dün gece üzerine mermiler yağdı. Bu terör örgütlerinin sevmediği üç meslek vardır. Bunlar askerler, öğretmenler ve doktorlar. Askerleri sevmezler çünkü savaşmak zorundadırlar. Öğretmenleri de sevmezler çünkü öğretmenler umut verirler. E doktorları saymıyorum bile. Onların öldürmeye çalıştıklarını yaşatıyorsunuz.
Korkmam mı lazım?
Ya ben olsam korkardım.
Ama ben korkmuyorum.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok sağ ol.
Bak sana ne diyeceğim. İlk uçağa bin. Havuz sitene geri dön. Annenin sahibi olduğu hastanede sonsuza kadar mutlu mesut yaşa. Burası sana göre değil.
Nereden biliyorsun?
Nereden bildiğimi bilmiyorum ama biliyorum.
Ne yani? Askersin diye kendini sonsuz tecrübe sahibi mi sanıyorsun? Sadece siz mi sorun yaşıyorsunuz? Sadece siz mi çözüm üretebilirsiniz?
Yanlış anladın.
Öyle mi? Kusura bakma ama yanlış anlamadım. Kıçını kır, annenin dizinin dibinde otur dedim bana.
Ben böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum.
Hayır, söylediğinin manası buydu.
Söylediğim manası bu değildi. Burası çok tehlikeli bir yer demek istedim.
Öyle mi? Yaşadım, gördüm. İşte o yüzden burada kalmak istedim.
İnan bana hayatın hatası olur.
Belki de yaptığım en doğru şey olur, kim bilir.
Tamam, seni küçümsediğim için özür dilerim. Kabalık ettim.
Evet.
Senden bir şey rica edeceğim. Eğer aklında burada kalıp gönüllü doktorluk yapmak gibi bir fikir varsa lütfen bir kez daha düşün. Tamam?
Öyle yapacağım. Ne oldu, neye bakıyorsun?
Hiçbir arkadaşı gördüm. <clears throat>
Senin ne işin var burada?
Buldum. Savcısın sen.
Serbest muhasebeciyim. Rahatladın mı?
Peki o zaman neden silah taşıyorsun?
Para taşıyorum çünkü.
<sighs> Beni kandıramazsın.
Ya bir şey soracağım.
Hı.
Siz gerçekten sümüklü böcek falan mı yiyorsunuz?
Ben hiç yemedim. Annem Türk olduğu için Türk yemeklerini tercih ediyorum. Aha! Yakalandın, askersin sen.
Hanımefendi kim?
Bir çeşit sülük komutanım. Yapıştığımı bırakmayan cinsten.
Eğlen mersiye.
Aynı yerde görevliyiz.
Ya da gelin buyurun beraber oturalım.
Yok komutanım. Benim yeterince tadım kaçtı zaten.
Yok yok hadi gelin beraber oturalım.
Hay hay. Merhaba.
Oğlum nereden buldun sen bunu? Deli gibi bir şey bu.
Vallahi komutanım. O beni buldu.
Sonuçta savaş ya da değil, insanları öldürüyorsunuz. Yani üniforma giyiyor olmanız bunu haklı göstermiyor maalesef.
İnsanları mı öldürüyoruz? Delirdin mi sen be? Kundaktaki bebekleri öldüren adamlara sen insan mı diyorsun?
Sadece onları bu hale getiren bir sistem var diyorum.
Hangi sistemmiş o?
Kimlik. Esas sorun bu bence. Kimliği olmayan insanlara otomatik silah verince onlara kimlik de vermiş oluyorsun. Adamın geleceğe dair umudu yok. İşi yok. Ve öfkeli. Yani silaha sarılmasını anlayabiliyorum. Evet, hak vermiyorum. Ama anlayabiliyorum.
Ve işte buna da empati deniyor.
Demek empati deniyor. Daha bir hafta olmadı. Nişanlım defnedeli. Buna ne deniyor? A V M saldırısına. Daha çok gencim evet. Dünyanın en tecrübeli insanı da değilim tamam. Ama ben tam altı yıldır buradayım. Buralardayım. Beş kuruş parası olmayan, geleceğe dair hiçbir umudu olmayan bir sürü insanla tanıştım. Hiçbirinin aklına eline silah alıp A V M'de insanları taramak gelmedi. Bakın hanımefendi, kimse savaşmaktan hoşlanmaz. Ama biri benim toprağımda, benim bayrağımı indirmeye kalkarsa mezarını kendi kazsın.
Sizin için her şey bu kadar basit değil mi?
Evet, her şey bu kadar basit.
Size iyi geceler.
Ne oldu şimdi? Nereye gidiyorsun?
Siz empati yapmaya devam edin, ben gidip silahımı temizleyeceğim.
Empatiymiş.